Evet, dondurma adası oynamaya hazır mıyız?
Evet. Evet.
Evet, hadi bakalım Eymen'le başlıyoruz. At bakalım zarını Eymen.
Hop.
Evet, kaç adım geldi? İlerle.
Evet. Söyleyeceğim sözcük, Eymen, söyleyeceğim sözcükleri dikkatli dinle. Bu sözcüklerden benzer şekilde bitenleri bul ve söyle. Sonları aynı olacak, tamam mı? Buz, muz, kum.
Buz, buz.
İşte bu.
İşte bu be.
Aferin sana. Süpersin.
Kazandı mı Eymen dondurma?
Evet.
Al bakalım. Pembe geldi. Açıyorum. Hoppala. Ayşe derse geç kaldı. Bu cümlede kaç sözcük var? Sözcük sayısı kadar alkış yap. Ayşe derse geç kaldı. Ayşe ders dört. Evet. Kaç kere alkış yapacaksın?
Dört.
Aferin kızıma.
Süpersin.
Kazandı mı?
Evet.
Buyurun.
Sıradaki. Hadi bakalım.
Ben de.
Oo.
İki, üç, dört, beş, altı.
Okuyorum. Hadi bakalım. Aşağıdaki beden parçalarından hangisi taş sözcüğüyle benzer şekilde biter? Baş, saç.
Hmm.
Okuyayım bir daha.
Baş öğretmenim.
Evet, doğru. Bravo.
İşte bu.
Güzel.
Bravo. Dondurmasını ver.
Hadi dondurmanı da al bakalım.
Evet. Sıra kimde?
Ben de.
At bakalım Berat. Evet. Evet. İlerle bakalım.
Mavi.
Evet.
Mavi.
İki. Geliyor. Hazır mısın? Geldi. İsmindeki ses sayısı kadar zıpla.
<laughs> Hadi bakalım.
M, K,
İsmin sadece.
Sadece Berat'ı yapabilirsin mesela.
R, iki,
Dur bekle. Ses sayısı. Senin se- adın hangi sesle başlıyor?
B, B, E, B,
B. Sonra E. Sonra evet. A. Sonra T.
T.
Kaç ses varmış senin isminde? Zıpla bakalım beş kere. Bir. İki. Tamamdır. Aferin oğluma.
Alkışlayın arkadaşınıza.
Alkış, bravo. Hop, dondurması da geldi.
Süpersiniz. Aferin.
Al. Al al.
Tamam, bir tane daha kazandık. Bu da bizden olsun.
<laughs>